Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yataklar çıkacağız. En son kimle sen yaptın mı?
Yapmadım. Ha, yaptım. Yaptım.
Ay dur, niye yakınlaştırdım? Hadi İkra, sende sıra.
Bakın biraz indir ama.
Ha doğru, İkra çıkamıyor. Lan indirilmiyor kamerayı tutunca. Yusuf sen indir.
Evet Yusuf.
Dur ben de yardım edeyim. Ya İkra sen bineceksin ya, bin hadi. Bu kadar yeter. Ya ben kamerayı tutamıyorum, Yusuf sen tut.
Arkadaşlar bakın İkra. Bakın. İkra.
Çık çık çık, çık ben indiriyorum.
Bakın arkadaşlar. Sırada. Sıra arkadaşlar Emir'de.
Evet Yusuf, kamerayı tam bana tut.
Tamam.
Arkadaşlar son gücümle gın niye çıkacağım?
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzda arkadaşlar İkra da var. Ama şimdi akşam çekiyoruz videoyu. Saat 8, 8.30.
Evet arkadaşlar bakın. Aynen arkadaşlar. Kapkaranlık.
Bakın arkadaşlar gın. Gın.
Arkadaşlar Emir kilolu ya. Sıra bende Emir, al kamerayı.
Ben tutayım mı? Dur kaldırayım.
Dur şarjı alsa.
Şarjım az kaldı.
19.
19'u daha var.
O zaman daha vaktimiz var. Bakın bakın. Bam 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 bam. Bam.
Bunda 5 dakikalık çekelim.
Hadi. Niye?
İşte.
Buçuk.
Aa, tamam 6.30. 7 ya da hatta. Hadi indir.
O, şimdi ben.
Evet. Dur kaldırayım, çekil.
Her zamanki ben. Her zaman. Biraz indireyim. Ben çıkamıyorum.
Ben indiremiyorum Yusuf, sen indir. Ay ya da sen kamerayı tut.
Tamam.
Hadi. Bunda hep arkadaşlar kameramanlar değişiyor.
Evet. Çünkü birisi birisi biniyor ya.
Bilmiyorum.
Ben binince Emir tutuyor. Emir binince ben tutuyorum. Bakın ikili ardan çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Abo.
Şimdi daha indi aşağı.
Bende.
Bendeyim.
Bende. Ha sende.
Ya ben de.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar
Arkadaşlar Emir kilolu ya, hemen iniyor.
Evet. Evet ben arkadaşlar bu tere bakın. Vallahi 40 kiloyum. Yemin ediyorum 40 kiloyum.
Vallahi mı?
Eyvallah. Vallahi.
Hayır. Şimdi Yusuf.
Şimdi Yusuf. Ver bana kamerayı.
Yusuf. Zaten tırmanma sporcu.
Tın diye.
Evet arkadaşlar, burası bizim evimiz.
Evet. Orayı.
Ben beşikte yatıyorum. Arkadaşlar.
Evet, İkra şunda yatıyor.
Arkadaşlar bakın. Hadi.
Yarısına kadar indi. <laughs> İkra'da.
Azıcık indiyim.
Ha doğru. Yusuf al kamerayı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ha şimdi. Bin, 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 bin.
Arkadaşlar İkra oradan biniyor.
Arkadaşlar İkra Yusuf'tan daha kilolu. Yusuf 22 kilo, İkra 24 kilo.
Yo 23.
Ha sen de 23 misin?
Çık çık. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar çıkıyor.
Çık.
Çıktı.
Aa, sıra bende, daha tut kamerayı.
Senden sonra ben. Arkadaşlar Emir yapıyor. Arkadaşlar.
Son gücümle çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Bakalım.
Bakın arkadaşlar ufak oyuncağıma.
Bakalım. Of, yakınlaştırdım ha.
Evet şimdi Yusuf da.
Aynen.
Her zamanki gibi.
Kaldır Emir. Al.
Yani.
Ay arkadaşlar çok terledim.
Ben de çok terledim.
Evet.
Arkadaşlar 7 dakika olacak. Hadi bakalım.
PlayStation'da şurada. PlayStation 3.
Dur dur. Emir bak bak.
Baba sen mi geldin? Video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar ben babam geldim.
Babam gelmiş.
Şimdi sıra bende. Süper ben.
Yusuf al kamerayı.
Atıyorum.
Allah yeni çık.
Atıyorum ha.
Arkadaşlar.
Atıyorum.
Bin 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 bin.
Arkadaşlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Dağa tırmanıyorum arkadaşlar. Bakın aynadan bana.
Bıraktım.
Yakınlaştırıyor.
Ya
Bu seferkinde sen indireceksin öbürlerini.
Ya ama tut ama tut ya.
Tutuyorum. Ama hiçbir şey yapmıyorum.
Birazcık yakın. Arkadaşlar birazcık yakınlaştırdım.
Ya kız zıplamaya çalış şöyle. Ha öyle.
Arkadaşlar. Bakın. Heh.
Ben de sıra.
Al.
Ben de ya.
Ben de.
Ya İkra yaptıktan sonra ben de oluyordu ya.
Ha. Arkadaşlar. İkra oynuyor.
Ne yaşayan diye fındık dağı. Ne yaşayan diye fındık dağı.
Hadi Yusuf beni göster ama yakınlaştırmak yok.
Bismillah.
Bakın arkadaşlar.
Aynadan kendime bakıyorum. Ya İkra çekil ya, beni çekil. Ay dur, ben son gücüme çıkmayı unuttum.
Oo.
Suya Yusuf'ta.
Ah.
Ver kamerayı bana.
Aa, Emir ya tutacak.
Aa, 6 dakika olmuş.
Evet 7 dakika.
Ondan sonra İkra binecek, ondan sonra ben bineyim, videoyu bitirelim. Zaten o zamana kadar 7 dakika olur.
Sonra da başka video çekeriz bir zamanlarda.
Yo, birinden sonra bir daha.
Dur. Sıra bende.
Evet arkadaşlar, hava gördüğünüz gibi kapkaranlık bakın. Hava kapkaranlık, ışıklar yanıyor. Durun hatta şöyle göstereyim. Hava kapkaranlık.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bende.
Evet. Kaldırıyorum.
Ama
Kameraya ben.
Evet, Azıcık, azıcık indik.
Ha, bende ya. Ana doğru, kamera sende Yusuf.
Arkadaşlar Emir indiriyor. İndirdi.
Bilmiyorum.
İkra çıkıyor. Çıktı çıktı çıktı. Haydi bakalım.
Ata.
El sallayabilin.
İndir indir.
Ha.
Ben de zıplamadan iniyor arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Senden sonra ben.
Sonra da ben.
Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar. Çıktım. Kalender
<laughs>
Ya bir tane daha çıkayım mı? Ondan sonra bitirelim videoyu.
7 dakika oldu. 7,5 oldu hem de.
Durun arkadaşlar.
Senden sonra ben.
Sonra da ben.
Yo.
Sonra
Yo. Benden sonra video bitiriyoruz. Haydi.
Benden sonra bitirsek.
Şimdi bitiriyoruz videoyu. Ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda görüşürüz.
Evet.
Hadi el sallayın. Zıplayın. Ve görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Abone.
Ya da Yusuf yastığı atmışsın uzaktan. At hadi.
Bitti arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar videomuz. Güle güle.